Git dayı, ben sana söyleyeyim.
Ee, video çekeceğim. Sevgili sayın defineci arkadaşlarım, defineye gönül veren dostlarım. Bugün bir video atacağım. Bunu bazı arkadaşlarıma da göndereceğim. Görüyor musun abi işareti? Böyle bir şey. Buranın altı var ya, komple odadır oda. Emin ol. Burası neresi? Burası kardeş Antep. Antep'in Yeşil Vadisi. Çok zengin bir yer. Burası çok eski bir kuyu. Çok eski bir kuyu, çok büyük bir kuyu, çift taraflı şeyleri var. Taş kaya. Düşün abi, bak hele. Bu kaya olduğu gibi dabana kadar iniyor. Düşün yani bu bu dabanın komple kaya olduğunu düşün yani her yerin. Her yeri kaya. Bir de beyaz çimento, beyaz kaya. Bu da pirimiz, liderimiz, reisimiz, sayın değerli ve de pek kıymetli abimiz. Önce size şuradaki mağaraları göstereceğim. Abi şimdi bir iki tane de arkadaşımız var, yeraltı görüntüleme cihazı. O da şeyde ee, Tekirdağ'da dedi güzel bir video çek, ben çıkar gelirim dedi. Gelirim dedi, buluruz dedi. Mezarları işaretleriz. Asıl göstermek istediğim şu ileride karşıda işaret. Çok farklı bir işaret. Buralar her yer arkadaşlar oda mezarı. Her yer. Burada gözünün gördüğü her yer. Her yeri açmışlar yani. Her beş metrede bir açmış girmiş, açmış girmişler. Bak şuralar, şu karşı taraflar. Anlıyor musunuz? O ne abi? Ne otu? Peri yavşağı mı? Ha, buralar hep açılmış, girilmiş arkadaşlar. Buraya da açılmış, girilmiş. Buraya da açılmış, girilmiş. Anlıyor musunuz? Alta doğru gidilmiş. Almışlar buranın malını da. Bunun üstünde nasıl bir kapak varmış? Taşla doldurmuşlar abi, taş taş.
Yine bir oda mezarı. Yine bir oda mezarı. Yine bir tane daha. Yine bir tane daha burası. Burayı da ben de eşeledim biraz da. Bir şey çıkmadı buradan. Gidiyoruz şimdi, sizi alt hedefe götüreceğim. Ve bir de benim çalıştığım yere götüreceğim sizi. Bu videoyu iyi izleyin arkadaşlar. İnşallah yorumlarda da belirtirseniz açıklamalı bir şekilde. Eğer sevinirim yani. Benim de gözümden çok kaçan şey oluyor. Anlıyor musunuz? Şu köşe. Otur bak yerime. Bakın arkadaşlar. Dünya kadar eştim burayı. Burada da eşmemin sebebi şu işaret. Bu işaret, bir de şu. Orada yer vardı. Girdim buraya komple. Ama bir şey elde edemedim. Gidiyoruz şimdi, çıkıyoruz buradan. Ananı sikeyim. Akşam tornavidayı da unutmuşum burada. Ondan sonra şu tümsek. Bak. Bu tümsek şurası, tamam mı? Şurası bir tümsek arkadaşlar, eğer görebiliyorsanız. Şöyle bir bombelli yani üstü. Şuradan biraz denedim. Yok. Buradan tepeden biraz açıp patlatmayı düşünüyorum. Bak üstte de yığma taşları görüyor musunuz? Bunlara içerinin taşının söküldüğüne dair videolar. Bak burada da tek taş varsa burada böyle sistemi var. Tek taşın etrafında yani. Malı tek taşın ya altından giriyorsun ya şeyinden. Eşilmedik bir yer yok. Günderli defineci geliyor buraya. Kimisi benim gibi amatör, kimisi profesyonel. Buyur. Yeni eşilmiş daha. Evet arkadaşlar, sizi şimdi bir işarete götürüyorum. Bu arada video beş dakika oldu. Büyük bir video oldu.
İnşallah görebiliyorsunuzdur videoyu. Sevgili arkadaşlarım. Yine şurada da var bir yer. Göstereyim size bir dakika. Burayı da eşmişler, girmişler, almışlar sanırsam. Burayı ben size buradan şöyle göstereceğim burayı. Tamam mı arkadaşlar? Bir zahmet iyi izleyin. Bu tepeyi, tamam mı? Burayı iyi izleyin. Burada sizi çok farklı bir yere götüreceğim. Burada eğer bana bu konuda şey yaparsanız, aydınlatıcı olursanız veya yeraltı görüntüleme cihazınız varsa, tamam mı? Gelin. Ne varsa kardeş, kardeş payı. Gördünüz değil mi bu tepeyi? Şurayı da gördünüz. Bu girişi gördünüz. Tamam mı? Size işarete götürüyorum size. Bakın arkadaşlar. Bir tane üçgen işareti. Hemen üçgen işaretinin yanında, tamam mı? Bir tane tünel. Tünel geliyor. Şey tünel demişim. Murç izi. Altında bir oda şeklinde bir yer var. Bir de şuradan şöyle vermişler bak. İnce bir şey vermişler ama şöyle. Anlıyor musunuz? Bazı çalışmalar yapmışlar. Buraya hemen buradan giremeyiz. Büyük bir ihtimal bunun girişi alttandır. Öyle düşünüyorum ben. Bu dağın altıdır komple. Ama Horasan'la mı sıvadılar yoksa başka bir şeyle mi sıvadılar bilmiyorum. Buradan olabilir yani. Şüphelerimiz öyle. Sevgiler, saygılar Gaziantep'ten. Şimdiden tüm defineci arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Biz bir heyecanın peşindeyiz. Yani çoğun da peşinde değiliz aslında ama yani ne bileyim bir heyecanın peşindeyiz. Allah hakkımızda hayırlısını versin. Yoksa şurası mı? Buranın girişi. Şu burun mu acaba? Şu murcun olduğu yer. Şu burun olabilir mi arkadaşlar? Şu uzaktan çekeyim görün. Olabilir mi sizce?